Özel Penny's Pursuit arkadaşlar yüz tane Roman alt et diyor arkadaşlar. Penny's Pursuit, Penny'nin maceralarındayız arkadaşlar. dört dakika için hayatta kal arkadaşlar. dört Roman yüz Roman alt edeceğiz arkadaşlar. Şimdi seni buraya koyalım. Arkadaşlar bu arada bu e, bu bende açık değil. Şu da açık değil ama yine de sekizinci ya da altı. Şimdi sizin kemikler nerede? Ha, seni şuraya koyacağız. Size şunu vereceğiz. Ya olmadı. Dostum ben vallahi şunu yapmak zorundaydım amigo. Arkadaşlar şimdi bu seni sakların, sen güçlü bir bitkisin. Seni şöyle üçlü bir balon olsun ki bu devi arkadaşlar rahatlıkla alt edebilelim. Bir de üstüne donduralım bunu. Bir de üstüne şöyle yapalım. Arkadaşlar bir sürü geliyor devlerden. Seni öldürdük. Seni de öldürdük sayılır. Ya vallahi bunu yapmak zorundaydım. Arkadaşlar şöyle ultileri yağdırayım şimdi. Arkadaşlar bakın şurada devlerin kafası gidiyor. Arkadaşlar şimdi seni şöyle koyacağız. Bu minik nereye uçtu? Ha, bu miniğimiz şuraya uçtu. Şimdi bu ultiyi de sana, sonra burayı tamamladık. Sonra bunu böyle yapalım. Uuu, şunların kafası gitti. Ama siz niye balonunuzu yapmıyorsunuz? Sen minik, sen gitmişsin vallahi oraya. Hadi arkadaşlar iki dakika daha hayatta kalabiliriz. Hayat öpücüğü geldi bize arkadaşlar. Arkadaşlar. Sen niye ölmüyorsun Allah aşkına ya? Amigo sana odaklanma. Ha, kafan gitti sonunda senin. Ha, senin de kafa gitti. Oo, şuradakilerin baba gördün mü? Şuradakilerin de kafası gitmiş.
Hı hı.
Sen öleceksin zaten. Aa, şuradakinin de kafası gitti. Şimdi sana şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada bu bende açık değil. Bunlar bu, bu oyundaki hiçbirini bende açık değil. Aa, şunun kafa gitti zaten.
Aa, seni fark etmemişim ben. Ben seni fark etmemişim bak. Sen vallahi kurnazca yaklaştın oraya. Senin kafanın da gitmesi lazım. Derken sen zaten gideceksin vallahi. Aa, kafalar gidiyor, kafalar gidiyor. Baba şurada da iki tane var. Aa, ne yapacağım ben size? Allah, sen de şuradaymışsın. Aa, ikisinin de kafası gitti. Arkadaşlar ama şuradakiler bize biraz sorun olacak. Şunun kafası gitti, tamam. on saniye kalmış. Arkadaşlar ana sen şu balonu gitmiş. Arkadaşlar ve bugün şimdi arkadaşlar bir çim için makinem bile gitmeden kazanıyorum arkadaşlar. Penny s Pursuit'te ben tarih yazıyorum arkadaşlar.